Allah ya bereket ya.
Tekrar başkanım buraya geliyor.
Nereye gidiyor?
Buradan buraya geliyor başkanım. 64 kamerayla aynı anda gözetleyip Sortex makineyi komple dolanıyor. Bu tarafa geçiyor başkanım. Sahaya satıyoruz. Şu an normal un olarak satıyoruz. Kepekli un olarak satıyoruz.
Bugün bir dizi ziyaretler kapsamında Gümüşhane'mize geldik. Buraya da gelmişken Gümüşhane Kelkit Öbektaş beldesinde Tam Tarım firmasının sahibi üyemiz Tayyar Bey'i ziyarete geldik. Doğrusu gurur duyulacak bir tesise imza atmış. Burada Türkiye'nin bundan 3-4 sene evvel %100 ithal ettiği bir ürünü öncelikle tohumunu tedarik ederek, daha sonra çiftçileri bilinçlendirerek sözleşmeli tarım kapsamında 14 farklı şehrimizde üreticilerimize, tarımla uğraşan çiftçilerimize bu tohumu dağıtarak ekimini gerçekleştirdi. İnşallah şu mevsimde tam hasat zamanı, hatta arkamızda belki görünüyordur, biçer döver de efendim kara buğdayın hasadını yapmak üzere geldi. Biraz evvel tesisi gezdik, doğrusu gurur duyduk. Burada tamamen buradaki imkanlarla birlikte efendim kara buğday çeşitli işlemlerden geçirilerek un haline getiriliyor. Bu yarım kilo, 1 kilo, 5 kilo ve efendim çuvallarla, 25 kiloluk çuvallarla paketlenmiş bir vaziyette ürün hazır hale getiriliyor. Kara buğday glutensiz, çok önemli bir unumuz. Dolayısıyla bunun yaklaşık dediğim gibi 5 senedir bunun mücadelesini vererek, bunun tohumlarını üreterek, bu tohumları çiftçiye dağıtarak, çiftçileri buna ikna ederek bugün tabiri caizse meyvesini alacağı gün. Dolayısıyla güzel bir gün. Ülkemizin yine yurt dışından ihraç etmek zorunda kaldığı bir çok önemli gıda alanında, tarım alanında çok önemli bir ürünü yerli imkanlarla üretip iç piyasaya verme, hatta ihtiyaç fazlasını da yurt dışına ihraç etme noktasına geldi. Gümüşhane'mizde, Kelkit'imizde, Öbektaş beldesinde böyle bir tesis görmek bize gurur verdi. Buradaki çeşitli işlemlerden geç, un haline getiriliyor, bulgur haline getiriliyor. Kabuklarından da yastık üretiliyor. Hiçbir atığı olmayan, tamamen çevre dostu, %100 ithal ikame bir ürünü burada yerli imkanlarla efendim Türk halkına, Türk sanayisine, Türk ekonomisine kazandırıyorlar. Gerçekten bundan da gurur duydum.
2022 yılı karabuğday hasadımız 18 Mayıs'ta ektiğimiz buğdaylarımızın hasadına başlamış bulunmaktayız. Gümüşhane'de karabuğday başkenti olarak ilan etmiştik bundan 3 yıl önce. Bugün Gümüşhane'de yaklaşık 1000 dönümün üzerinde bir karabuğday ekimimiz var. Bismillah dedik, 2 gündür karabuğday hasadımızı yapıyoruz. Bu sene rekolte her seneden daha iyi, daha tecrübeli bir şekilde ekimlerimizi ve bütün çalışmalarımızı ona göre yaptığımız için iyi bir rekolte aldık bu sene. Bunun Gümüşhane'de başlayan hasatla beraber Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bizimle sözleşmeli olan ekimleri yapan çiftçilerimiz Bilecik'ti, Eskişehir, Ankara, Erzurum, Diyarbakır, Urfa bu hafta komple karabuğday hasadına başladı. İnşallah bu sene umduğumuz sene güzel bir verim aldık. Şimdi bir hafta sonra da aldığımız ürünleri fabrikamızda işlemeye başlayacağız. Bir hafta içerisinde tüketicilerimize 2022 yılının taze üretim ürünlerini göndereceğiz inşallah. İnşallah önümüzdeki süreçte dediğimiz gibi Gümüşhane'yi karabuğdayın başkenti yapmak için uğraşıyoruz. Gümüşhane'de bir 5000 dönüm alanda ekim yapmayı planlıyoruz. Bunun için de bu seneki rekolte hem çiftçinin bu işe doğru anlamda bakmasını hem de bundan kazandığı paranın ne olduğunu görmesi açısından çok önemliydi. Bu sene Gümüşhane'den yaklaşık 75 ton karabuğday bekliyoruz. Türkiye genelinden 1500 ton karabuğday bekliyoruz.
Karabuğdayı 4 yıldır Tayyar Bey'e çalışıyoruz. İnşallah yıldan yıla işi güzelleşiyor. Bayağı da bu sene verimde artış var. Yaklaşık 30 yıldır Bayburt'a geliyorum. Burada Bayburt'a yakın olduğu için Tayyar Bey'le tanıştık. Yaklaşık 4 yıldır karabuğdayını biçiyorum. Yıldan yıla genişletiyor kendini. Bayağı bu sene de çok güzel, epey herhalde yer ekmiş. 5-6 gündür çalışıyoruz. Güzel yani, verimi falan güzel. İnşallah yani bu işte büyük başarı sağlayacak. Yani Gümüşhane pilot ili olabilir yani. Millet de bayağı talep var yani. Şu ana kadar 600 dönüm falan oldu. Herhalde bir 3-4 günlük iş kaldı yani. Binin üzerinde. Verim bu sene çok güzel. Gittikçe Tayyar Bey kendini genişletti bu işte. Artık oturdu yani. Vatandaş da bayağı memnun. Millet yani düşünüyor, sıraya giriyorlar ekelim diye. Valla ben de düşünüyorum. Giderken tohum götürmeyi düşünüyorum. Bir 50 dönüm kadar da ben ekmeyi düşünüyorum.